Herkese güzel bir günden merhaba dostlarım. Ben Merve, kanalıma hoş geldiniz. Saçlarım nasıl oldu? Daha önce acaba kanal açılış videosu çektim mi? Hiç editlenecek bir şey var mı? Hatırlamıyorum. Volkan Bey yanımda, Melisa Hanım burada uyuyor. Ben de buradayım. Anam küpem. Biz de bugün güzel bir pazar Melisa. Ay yavrumun gözü kapanmış. Piş, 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 piş. Nasıl boya kokuyor. Biz de bugün bu arada hava 15 dereceymiş Denizli'de. Ay ağzıma sokmuşum sizi. Hava 15 dereceymiş Denizli'de. Yürüyüşe çıkalım dedik. Şunu takayım da beni güzel görün saçlarım. Aşkım sağa düşeceksin. Saçlarım perperişan uzadı. Böyle yürüyüşe çıktık. Sabah kayınvalidemler bizdeydi kahvaltıda. Ondan sonra onlarla bir kahve içtik. Onlar çıktılar. Biz de yürüyüşe çıktık. Hava çok güzel. Böyle insanlar akın akın parklarda falan yürüyüşlerde. Doğru mu hayatım?
Doğru aşkım. Bugün hava çok güzel olunca doldurmuşlar her yeri.
Evet, çok güzel ama ya. Biz de birer kahve aldık Çamlık'ta. Karibu'dan yürüdük. Melisacığım da sağ olsun tam böyle uyku zamanına denk gelmişti. Uyudu. Ondan sonra bir Migros'a girmemiz gerekiyordu. Migros'a girdik. Migros'a. Bu arada bundan sonra vloglarımda şey de yapmayı düşünüyorum. Kıyafet alıyorum ya Zara'dan, oradan buradan.
Hı hı.
Onları da çekeyim.
Oldu.
Üzerinde siz görün, oylayın. Çünkü Instagram'da öyle yapmak için o kadar seri vaktim olmuyor Melisa'yla ama YouTube için olur yani. Size de göstereyim aldıklarımı. Hatta Migros'tan da şimdi az önce böyle polar bir şey beğendim. Onu aldık. Bize kırmızı yanıyor aşkım, geçme.
Burada şimdi yürüyüş yeşil yanacak aşkım.
Öyle mi?
Ben buranın piri oldum.
Doğru, sen buraları bilirsin. Sen buraların çocuğusun.
Ya.
Böyle işte canlarım, ciğerlerim. Bize yeşil yanıyor. Geçmemeleri lazım.
Şimdi biz geçeriz. Şöyle diyoruz ya adam. Herkes kan vermeye gelmiş.
Evet ya. Bir yoğunluk var. Ben de fark ettim.
Ben de yoruldum ya.
Oradan gidelim. Böyle. Papatyam. Ay benim kızım. Balık. Balık, kırmızı balıklar. Çek çek teknenin küreklerini. <laughs> Canım kızım. Küçük bebeğim.
<laughs> Küçük bir kaza yaşandı Melisa ha. Bu benim küçük bebeğim. Ay, <laughs> o el niye ağza girmiyor? Melisacığım. Pamuk şekerim bu benim yahu. Bu da koca bebek. Bu küçük bebek. Seni de çektim aşkım. Kare pencere. Kare pencereler. Bas kızım, aferin benim akıllı kızım. Kırmızı tekneler. Aferin, bak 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 bak. Zeka küpü, zeka zeka maşallah. Pamuk prensesim. Güzel kızım. Biz bugün benim kızımın 6. ayını kutladık. Aslında 4 Ocak'taydı ama o zaman kutlayamamıştık değil mi prensesim? Kitap kurdu kızım benim. Maşallah. Maşallah. Maşallah yavrum. Pamuk prensesim bu benim. Bu da anası. Merhaba diyelim. Gidiyoruz biz yine dezmeye de doğruz kızımla. Saçım çok vahim ya. Uf vallahi hiç şekil almıyor da. Bunu kafaya takamayacağım. Gidelim. Anneanneme gidiyoruz. Oraya akrabalar gelmişti. Ondan sonracığıma böyle yani. Melisa ayran içmek ister misin? Ama daha bu ayranda ne var biliyor musun?
Kötü mü olmuş sence, ciddiyim.
Tuz var.
Yo, niye kötü oldu?
Melisa şimdi acılı bir lahmacun yer.
Of. Of. Şunu istiyor. Su içecek. Aslında içi susadın mı?
İçtim ya ben suyumu.
Ha dur, şunu istiyor bak. Bunu çok seviyor. Al aşkım. Ben görmedim içtiğini de.
Kebapçı Melisa.
Şu elimiz kadardı diyor.
Selam. Aa.
Şu kadardı.
İşte diyorum ya, daha 1 kilo bile olmamıştır. Çünkü çocuklar son zamanlarda kilo alıyor.
Aa, şu kadar elimiz kadardı.
Öldürmeyin Allah ki öldürmüyor.
Küvezde kaldı falan dedi.
Aynen. Sen kaç? 4-5 ay kalmıştır. Gelişimini dışarıdan tamamlamıştır.
Kalmıştı. Şimdi çocuk 11 yaşta, 10-11 yaşlarında var.
Alerji çok felaket tuttu ya. Kaç gündür.
Ne?
Burnun mu tıkalı?
Alerji ya. Burnum tıkalı hep ya. Bir de kaşınıyor.
Of boynum çok kötü ya. Keyifsiz bir... Neyse off deyip de izleyicilerimin modunu düşürmeye hakkım yok. Geri aldım. Bu arada kız kaşlarım güzel almış cidden.
Güzel al dedim ya ben sana bak.
Hoşuma gitti boyadıktan sonra.
Boyayınca gayet kendi kaşın yani o keskinlik.
Evet. Kaşlarımı dün aldım.
Ben de beğendim benim.
Güzel almış bir tane. Ben dün pek beğenememiştim. Hadi afiyet olsun canlarım.
En son şeylerle geldik herhalde değil mi?
Evet.
Afiyet olsun hayatım.
Melisa lahmacun.
Melisa.
Uykusu geldi benim kızım.
Melisa.
Kızım.
Nereye geldik biz ya? <laughs> Biz nereye geldik ya?
Bak. Bak kızım bak.
Ay. Uykunuz mu geldi acaba? Tatlı kızım.
Anneciğim gel. Hadi gidelim. Neyse, merhabalar dostlarım. Biz şu an Forum Çamlık'tan çıkıyoruz. Biraz alışveriş yaptık. Dağıldık. Yüz yıkama jeli. Burada eczane var. Oradan ben La Roche'un yüz yıkama jelini aldım. Migros'a girdik. Biraz eksiklerimiz vardı, tamamladık. Böyle. Yani Melisa ile babası da burada şimdi.
Eksik dediği de soğan halkası.
Patates kızartması.
Patates kızartması.
Ondan sonra makyaj temizleyici.
Makyaj temizleyici.
Yiğitici.
Böyle. Volkis burada. Melişkom burada. Böyleyiz. Oo, bayağı serinlik geliyor. Hemen giydirelim. Kaldıralım. Böyle. Evden de öyle çıktık rastgele. Fiş düştü, ben onu alayım. Hop.
Bana da okey.
Volkan'la Gamze halletsinler. Aslında benim de bugün duş almam lazım ya. Saçlarım bad. Bad hair day. Ama önemli değil. Neyse. Böyle. Herkese merhabalar dostlarım. Güzel bir günden. Oh, yoruldum. Ocak ayının ortasına gelmişken. Ne yapıyoruz? Bir şey yapmadık. Yürüyüşe çıktık Volkan Bey ve Melisa Hanım ile.
Şunun güzelliğine bir bakın, bakın bir ya. Maşallah yavrum. Bu arada şu kaşlarımın ortası çatmaktan dolayı güneşte çizgi olmuş. Ama hiç üzülmeyin. Oraya dolgu yaptıracağım. Botoks yani. Bu arada size çok güzel bir haberim var. Bu habere en çok üzülenler Volkan olur. Bir de babam olur. Ama üzgünüm. Ben bayağı sevineceğim. Dudaklarıma dolgu yaptırıyorum. Kararını verdim. Dudak dolgusu. Hatta aradım, bir doktorla görüştüm. Doğru muyum hayatım?
Ben bilmem.
<laughs> Aradım, bir doktorla görüştüm. Şimdi önümüzdeki hafta mı oluyor artık? Bugün en kaçı? 16'sı. Aynen 10 gün sonra kuzenimin şeyi var. Nedir onun ismi? Nişanı var. Kuzenimin nişanına kadar yaptırayım diyorum. Hem değişiklik olur. Zaten böyle şey ördek ördek olmayacak da yaptırırsam zaten bir sonraki vlogta falan görürsünüz ya da onu da çekerim. Şey diye yaptırmaya gidiyoruz diye, hem de merak edenler için hem de Denizli'de doktor arayışında olanlar için. Şimdi buradan tabii önermem yasak, bir de daha kendim de yaptırmadığım için bilemiyorum ama doktorun asistanıyla görüştüm de şey dedi, hani yarım doz yapıyorlarmış, sonra isteğe bağlı işte. Geçebilir miyiz?
Gerek yok.
Sonra isteğe bağlı bir yarım doz daha yapıyorlarmış ya da belli bir süre sonra yapıyorlarmış eriyince hani kontrol de bu yeter, geç aşkım, bu yeterli olursa böyle yani. Şimdi biraz Volkan'ı ikna etmeye çalıştım. Olur olmaz. Bu da pek ikna olmamış görünüyordu ama bugün daha sıcak bakıyor. Bakalım. Böyle yaptıranlar varsa da bu arada yani siz de dinleriz efendim. Efendim. Volkan da gözlüğünü almamış. Bu adam yine öldürecek. Senin de şurana bir dolgu lazım. Ya da botoks.
Gerek yok.
Neyse.
Allah'ın verdiği şeyle oynamayı sevmem.
<clears throat> Wow.
Günah.
Wow. Allah'ıma şükür. Rabbim beni de çok güzel yaratmış yani de. Bu da bir change yani kendimde. Why not diyelim.
Gereksiz bir change.
Ben şey miyim? Neydi o Duygu var ya, Sunny Side Up mı ne diyordu?
Kim o?
Bir YouTuber mı ne?
Oh böyle. Ay hava mükemmel ya Denizli'de vallahi şu kazağı giydim. Bu kazağı da gördünüz ya, bunun grisini de çok gördünüz. Vloglarımda Mango'dan aldım ikisini de. Bütün kışı bununla çıkarırım. Bir tane de Zara'dan aldım, kahverengi kazağım vardı. Tam kışlık yani. Üstüne de şu ince ceketimi giyiyorum. Bu da Zara, my new Zara. Ondan sonra böyle. Biraz yürüyelim şimdi biz Çamlık'ta, güzel havayı değerlendirelim.
Güneş çok iyi gibi.
Hayatım afiyet olsun. Kek tam senin yiyeceğin gibi görünüyor. Pasta red velvet.
Güzel görünüyor.
Red velvet. Kızım da uyudu ya.
Melisa gibi bak, kırmızı kırmızı.
Kızımla kafe date'ine çıktık, uyudu. Güzel havayı değerlendirme deyince biz. Havanın misliğine bir bakar mısınız? Of, manzaranın güzelliği. Bugün yemeğe geldik, Gamze'lerdeyiz. Şöyle herkese bir çekeyim. Hadi afiyet olsun. Sağ ol hayatım. Herkese güzel bir günden merhaba dostlarım. Biz şu an neredeyiz? Kebapçıdayız. Hop. Denizli kebabı yemeye geldik. Teşekkürler. Denizli kebabı yemeye geldik. Sabah niye geldik? Hastanedeydik bundan önce. Sabah Melisa'yı doktora götürdük. Dün Melisa'nın kakasında kan gördüm ben akşam. Ondan sonra dün Melisa çok rahatsız. Böyle kustu. Bir saat kadar hiç durmadı. Ağladı, kustu. Bir ondan sonra kaka yaptı. Sonra rahatladı. Ama dün böyle çocuğum kötüydü yani. Perşembe, Cuma'da 2 gün üst üste ben demir damlası vermiştim. Ondan olduğunu tahmin ettim zaten kendimde. Melisa'nın böyle alerjisi var gibiydi hafif ama biz markasını değiştirip devam ediyorduk. Neyse bugün doktoruna getirdik işte. Doktor da dedi ki muhtemelen bu demir alerjisi. 8. ayda bir şey yaparız. O zamana kadar bırakalım dedi. Böyle bıraktık. Şimdi kebapçıdayız. Bakalım nasıl güzel bir Denizli kebabı yiyelim. Melisa'cığım da burada uyuyor. Şurada. Volkan da karşımda.
Hı hı.
Onu da çekerim size, gelince de çekerim. Böyle artık bu vlogda YouTube'a gelir diye düşünüyorum. O zaman görüşürüz. Bakalım yiyelim.
Güzel. Yemek için sabırsızlandım biliyorum.
Yeter mi aşkım, ben de yiyeceğim.
Kızım nereye gidiyor acaba? Melisa, gezmeye mi gidiyorsun?
Gezmeye gidiyor Melisacığım.
Gidiyor.
Gidiyor kızım.
Düzgün konuş bakayım.
Kızım gidiyor.
Hava şöyle mükemmel. Şöyle manzara mükemmel. Gidiyoruz. <clears throat> Gidelim. Kahvelerimizi aldık.
Ama öyle yaparsan olmaz istiyor dayısı benim kuzum.
Karibu'ya oturduk.
Dün 3 gibi ben baktım senden ses yok, Erkan Hoca'yı aradım. Dedim biz kahveye gidelim hocam, gelir dedim.
Resimsiz ay ya.
Gittik kahveye, anasını satayım, arıyor açmıyor, sonra Erkan Hoca sinirlendi. Kayıt ya.